Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda biz çok harika bir şey yapacağız. İşte çay yapıyoruz. Hint çay. Ve hazırsınız, haydi başlayalım. İşte çay için önce malzemeleri toplayacağız ve kamerayı burada yerleştireceğiz. İlk önce bizim tenceremizi alacağız. İşte tencereyi almak biraz zor bir iş ama işte bizim elimizde böyle bir tencere var. <laughs> Önce temizleyelim buna. Zaten temiz, tertemiz ama huyum var biliyorsunuz. Tamam. İşte tenceremizi temizledik. Artık başlıyoruz. Arkadaşlar çay yapmak için genelde ben direkt sütü koyuyorum. Böyle böyle direkt sütü koyuyorum. Ama sizin için yapıyorum ve size bir yani örnek olsun diye biz bir fincan içinde biraz sütü kullanacağız. O size yardımcı olur. Tamam mı? Önce sütü böyle alırız. Bu oldu iki küpe. Akşam çay yapıyorum. O yüzden böyle yapacağız. İşte böyle verdik. Bismillah. Tamam. Oldu. Bu fincan <laughs> iki tane küpe aldım. İşte arkadaşlar biz ateşi kısa yapacağız ve böyle koyarız. Bu benim tarifim. O yüzden söylüyorum. Ateşi kısa olsun, daha lezzetli oluyor. İlk kaynamamız oldu, olmadan önce ateşi biraz kısa olsun, güzel oluyor. Artık şeker koyacağız. İki fincan içinde iki kaşık şeker koyacağız. Suyunu da biraz daha alıyorum. Çünkü biz daha böyle tatlı çay <laughs> severiz. Daha tatlı olsun diye. Ve o kadar basit. Ve şimdi çayımızı koyacağız. Çayımız böyle size gösterdiğim gibi böyle oluyor. İşte birazcık çayımız koyacağız böyle. Bir kaşık, bir buçuk kaşık gibi.
Ve oldu. Bundan sonra sadece bekleyeceğiz. Dediğim gibi ilk kaynamamız olmadan önce ateşi biraz kısa olacak. Ateşi sonra yani kaynamamız olduktan sonra ateşi biraz yükselecek ve çayımız hazır olacak. Zaten kokusu ve renginden anlarsınız. Bundan sonraki videoda ben e, masala çay yapacağım sizin için. Masala çay aslında evimizde kimse içmiyor. O yüzden ben bugüne kadar <laughs> yapmadım. Ama biliyorum, biliyorum. Yani masala çay yapmaya da biliyorum. Hatta çay benim en marifetli yaptığım iş diyebilirim. Çünkü çayı ben yaklaşık on yıldır yapıyorum. Evet. Yani on yaşındaydım, o zamandan beri yapıyorum. Yanlış söyledim. on yaşındaydım, o zamanlardan beri yapıyorum. Yani düşünün siz ne kadar yıl geldi. Gitti tam on yıl oldu yani. Sizi beğenirsiniz. Beni mutlaka söyleyin, fotoğraf paylaşabilirsiniz ve düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. İşte bu kadar. Çayımız kaynıyor. Göstereyim. Bu biraz normal ateşi de olacak. Sonra kaynadıktan sonra e, göstereceğim size. Tamam, bundan sonra beş dakika bekleyeceğiz. Ondan sonra bunu fincanlarımızda alacağız. Arkadaşlar bir kokusu geliyor, mis gibi. Ve bu koku her zaman geliyor. Tamam, bu son. Kaynatıyoruz. Kaynıyoruz. Ve bundan sonra çayımızı fincanlarımızın içinde alacağız. Bu kadar. Ne kadar basit, beş, beş dakika bir şey. beş dakika, evet, biraz az e, böyle ateşi de kaynatıyorsak beş dakika on dakika olabilir. O yüzden olsun. Yine de tadımız çok çok iyi oluyor. Şunu söyleyeyim. Ve bu çay özel çünkü benim tarifim. Basit ve en mükemmel. Biz Hintliler genelde bu çayı nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Yani şöyle, bunun gerek yok. Sadece bunu alacağız. Bunu biliyorsunuz, çayı böyle eritmek için.
Demem artık bunu Türkiye'de yaparsınız yani. Ee, Hindistan'da genelde böyle çaylar nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? İlk önce su koyuyorlar, hmm, şeker koyuyorlar, çay koyuyorlar. Su içinde kaynatıyorlar iki dakika. Ondan sonra süt koyuyorlar ve onu kaynıyorlar. Ama o çayı yani evimizde kimse sevmiyor. Dışarıda herkes sever. Ve içinde kakule, bir kakule koyuyorlar. Bu sade çayımız. Zencefil de koyuyorlar. Ama biz sadece bu üç malzemeyle yapıyoruz. Genelde bunu içeriz. Çayımız oldu böyle. Ve işte böyle. Bitti. İşte bu kadar. Çayımı beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Eğer deniyorsanız bana mutlaka haber verin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası her yerde böyle bir pazar gibi bir şey var. Göreceğiz ne olacak içeride. Nil. Leli. Arkadaşlar bunlar hepsi Hindistan'ın tatlılar, meyveler, bunlar patates ve birlikte böyle <clears throat> ne oluyor? Chips falan gibi bir şey oluyor. Hem biz içeride gideceğiz. Anneme gördünüz. Bu sefer inşallah fazla tepki çekmem çünkü telefonla geldim. Yani hiç risk almayacağım. Telefonla çekerim. Hindistan'dan böyle takılar falan şey var. Güzel yani bunlar. Detaylı olarak görürsünüz. Çok güzel bir şeyler. Fiyatları soralım. Bakalım.
Arkadaşlar bunlar çok güzel takılar gerçekten. Ben bunlardan bunları aldım ve fiyatı ne kadar var biliyor musunuz? elli rupi. Yani birisi elli rupi. Ee, yani Türkçe lirada, yani e, T L'de olarak bu e, yirmi üç, evet yirmi üç kırk yedi kadar olacak. Sizce fiyatı uygun mu? Bana da yani nasıl diyeyim, e, bizim Hint olarak da çok böyle şey geldi, ucuz geldi, güzel ama başkaları sevmedim ama bunlar var. Bu da en sevdiğimlerden. Ee, başkalar ne var göreceğiz işte. Sizce bunlar güzel mi? Hatta ben her zaman böyle yani buradan alıyorum, çok güzel oluyor. Şimdi bu taktığım da aynı. Yani bu takılar özellikle severim. Hani burada geldiği zaman gerçekten bunları alıyorum. Mükemmel bir şey. Yani bunların fiyatı, bunu annem aldı ve bunların fiyatı iki yüz elli rupi. Türkçe lirada bunun yaklaşık yüz on yedi kadar olacak. Öyle. Güzel. Arkadaşlar şimdi biz eşyaları aldık. Fiyatımız on yedi gibi oldu ve ablamız bize öyle onun kartını bize de verdi. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ben video çekiyorum ve şimdi çektim. Fiyatımız yaklaşık Hint rupi olarak yedi yüz oldu. Yani Türkçe lirasında üç yüz yirmi sekiz ve bizim ablamız dükkanın sahibi, gerçekten mükemmel bir dükkanı var ve ondan hep alıyorum. Hatta taktığım bu şey bile abladan ve kendi ellerinden yapıyor.
ये खुद बनाते, तुम खुद बनाते हो, है ना?
आप खुद बनाते हो?
ये सब हाँ, मैं खुद बनाती हूँ, हैंडमेड ज्वेलरी बनाती हूँ मैं। आप कस्टमाइज भी करवाना चाहो तो आप कस्टमाइज करवा सकते हो, आपके के बनवा सकते हो।
İşte dinlediniz. Gerçi bu video biz öylesine yapıyoruz. Yani ben hiç hazırlık gelmemiştim ama abla benden çok video yapmaya istemişti. Ve şimdi ben yaptım. Bu da annemin aldığı şey. Çok güzel. <laughs>
आपको कैसा लगा मेरे यहाँ से शॉपिंग? बहुत अच्छा लगा, इसके लिए तो दोबारा आए आपके पास। Thank you.
Ablamız gerçekten çok tatlı, çok güzel, mükemmel bir dükkanı var ve eşyaları efsane. Ve en güzel şey abla kendisi sanatçı, yani kendi ellerinden yapıyor. O en mükemmel şey ve en beğendiğim şey. Çok teşekkür ederiz.
अस्सलाम वालेकुम।
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber harika bir insanla görüştüreceğim. Yani bizimle beraber e, bu e, teyzemiz var ve bu gördüğünüz bütün e, hazırlıkları bu teyzemiz yapıyor kendisi ve mükemmel yapıyor. Tek başına yapıyor hem de yani o kadar başarılı bir kadın ki inanamazsınız ve iş o kadar harika şekilde yapıyor ki gerçekten mükemmel ve her zaman yapıyor, sık sık yapıyor, tek başına yapıyor. Bu çok büyük bir başarılık ve çok güzel kendisi. Adı Huma.
उनसे बात कर बात करना आपके।
Aa, evet. तो आप
आप कितने साल से इवेंट करा ली करा रही है, मतलब सब अरेंज कर रहे हैं आप यहाँ पर, ये ये करते हैं मतलब अरेंज सब पूरा।
Şimdi biraz konuşacağız.
एक लेडीज होके इतना सब पूरा अरेंज करते हैं।
Şimdi biraz konuşacağız. Yani şöyle.
दस साल से, टेन इयर्स
आप कुछ भी हिंदी में हिंदी में कुछ भी बोला आपके आपने कैसे
तो आप मतलब दस साल से अकेले करते हो इवेंट?
अकेले करती हूँ, कोई पार्टनर नहीं, कोई नहीं, मैं अकेली करती हूँ।
अकेले करते हैं? हाँ, अकेले करते हैं। आप यहीं के अहमदाबाद के प्रॉपर?
हाँ, मैं सूरत की शादी यहाँ पे हुई।
अच्छा, हाँ, सूरत के आप? अच्छा,
Yani kendisi evli kadın ve gerçekten öyle başarılı ki tek başına o kadar büyük bir pazar yaratıyor. O kadar büyük yani sanatçılar geliyorlar.
उनको थोड़ा हिंदी में कुछ बोलने दे, फिर तू लिख लेना।
Ee, evet, sanatçılar geliyorlar, iş yapanlar geliyorlar ve burada işleri yapıyorlar. Yani bu mükemmel bir şey. Ee, konuşalım ablayla ve onların düşüncede düşünelim, dinleyelim. हाँ, तो आप मतलब अकेले ये सब इवेंट?
हाँ, मैं अकेले ही करती हूँ दस साल से।
ओके।
हाँ, दस साल पूरे हो जाएंगे।
आपका नाम?
हुमा सिस्टर है।
हाँ, अच्छा। तो मतलब आपको इतना सारा इवेंट अरेंज करने में कोई कोई तकलीफ नहीं आती?
कोई कोई तकलीफ नहीं होती और मैं खुद करती तो कॉन्फिडेंस आता है, तो साथ में लेके नहीं कर सकती।
माशाल्लाह। ओके, हाँ।
और ऐसा नहीं, मैं दूसरे भी इवेंट करती हूँ, जैसा बच्चों का ड्राइंग कंपटीशन, नाच कंपटीशन, फिर वुमेन्स डे पे लेडीज के लिए इवेंट, ऐसा सब करती हूँ।
तो इतना सब मतलब आप करते हो, किस तरह से अकेले मैनेज करते हो? मतलब ये बहुत बहुत बड़ी चीज है।
अकेली करती हूँ, अकेली करती और fifty eight years की हूँ मैं।
Okay.
Fifty eight years old.
Yani e, arkadaşlar dinliyorsunuz, kırk e, kırk sekiz yaşında böyle harika bir şeyleri yaratması mükemmel. Yani bir yerinizi görün, bir pazarınızı görün, size tam böyle detaylı olarak eğer isterseniz videoda çekeceğim sonradan. Ama bir yani göz atın böyle. Ta dışarıdan direkt aşağıya kadar güzel böyle büyük bir şey var. Ve आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। Like
मेरे को भी तुमको मिलके अच्छा लगा कि इतनी अच्छी जबान बोलती है तुर्की, बहुत बड़ी बात है इंडिया में वो।
माइक दो।
Thank you so much. <laughs> Thank you so much ma'am. आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा सच में। İşte gördüğünüz gibi bu tezgahlar, yani tezgahlar demeyelim, büyük dükkanlar oluyor. Ondan sonra yani buraya gelip satıyorlar. Size nasıl anlatayım? Ama bu şekilde hem buraya tesettür için tezgahlar var. Güzel. Bunlar hepsi güzel böyle tesettürler var. Kumaşları da çok güzel, birbirinden iyi. Ben de bunlardan var. Bunlar gerçekten güzel oluyor. Hmm. Öyle. Çok iyi, harika şeyler var. Ve bu kadar büyük çevrede böyle şeyleri yapmak mükemmel bir başarılık oluyor bir kere. Ve bir kadın tek başına yaparsa hani şeyler inanılmaz hale geliyor. Böyle gördüğünüz gibi.
तीन सौ पचास के on four
Okay. Bunlar da görüyorsunuz fiyatları, süslenme şeyler.
ये भी अच्छा लग रहा है।
Süslenme için şeyler var.
Three fifty का ही।
Hmm, otuz, otuz elli rupi fiyatları. Çok güzel. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi Hindistan'ın pazarlarından bir göz atalım dedim. Nasıl, beğendiniz mi? Ve ilginizi çeken şeyleri mutlaka beni yazarsınız. Yorumlarda yazarsınız. Ya da mesajlarda yazarsınız. Bu çok güzel. Harika şeyler var. Takılar var. Yemek için şeyler var. Yani ne ne görüyorsunuz hepsi var. Yani ne istersiniz hepsi var diyelim daha doğrusu. Güzel. İşte gördüğünüz gibi bizde fazlasıyla kıyafetler satılıyor ve böyle tezgahlar bir yani temiz bir yerde olması daha iyi şeyler. Makyaj için şeyler var. Bir sürü şeyler var burada. Ve o kadar büyük bir çevre var ki size anlatamam. Yani gördüğünüz tek bunlar değil. Tamamen dolu. Ta buradan oraya kadar. Ben buradayım. Ee, gördüğünüz gibi e, tezgahları keşfettik. Güzel şekilde. Ve nasıl, beğendiniz mi? Bu da çok iyi. Bu dükkandan her zaman kıyafetleri alıyoruz. O da var bu tezgahlarda. Yani güzel, onlar da kırmışlar. İşte bu abimiz e, İşte bu abimiz var. Biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Hem birlikte bu abimiz var. <laughs> Bu da. <laughs>
Our shop is there.
तो आपका कैसा जा रहा है, मतलब
ये इवेंट कैसा?
Yeah, event is going successful and uh, we are uh, enjoying here.
event कैसा गया आपका? हाँ।
And many customers are coming, but there was a monsoon, but still customers are coming.
Okay.
So <clears throat> that was uh, that was a good uh, response. Uh, Crowd अच्छा है अभी यहाँ पे हुमा इवेंट्स में क्राउड अच्छा है अभी।
Çekilgen abimiz. Okay.
बारिश का थोड़ा सा इशू है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है बहुत पब्लिक आ रही है हमारे।
Tamam.
बाकी आप लोग का प्यार सपोर्ट चाहिए बस।
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi yani Hindistan'da tezgahlar böyle oluyor ve abimizden söyledikleri sizinle altyazı olarak paylaşacağım tabii ki. Güzel bir şeyler. Biz yürüyelim yavaş yavaş önümüzde. Tamam. Yürüyelim önümüzde yavaş yavaş ve burada bunu ne gördük? Bunlar neler var? Evet. Bunlar parfümler var, atırlar var. Hem güzel böyle kokular var. Ben pek anlamam ama yine de güzel bir şey. Aa, kya hai ye?
ये अत्तर है, अत्तर है।
Okay. Okay.
ये बखूर के फ्लेवर्स है।
Bunlarda kokular falan var yani.
और हमारा खुद का जो ट्रेंडिंग है वो मुशायरा एंड फैलामोरा।
Tamam.
और हमारे स्टॉल पर विजिट करें तो वो जमजम और खजूर खाकर जाए, पीकर जाए।
İşte güzel bir şeyler yaratmışlar. Yani onların böyle dükkanı, küçük bir dükkanı kurmuşlar.
जमजम ले लो फिर, ले लो। जमजम है चाहिए मेरा ले लेना, जमजम है बोलना।
Küçük bir dükkanı kurmuşlar. Ve bunlar harika bir şey yaratmışlar ki dükkanı yani böyle gelenler buradan zemzem de içecekler. Hem içebilirler. Annem işte işte. <laughs> Annem her yerde yani mükemmel. Hiç <laughs> hiç fırsatı yer bırakmayan annem zemzemi içti. <laughs> Yanımda ne var? Yanımda bunlar e, çok güzel böyle hürmeler falan da var. Yemek için güzel yani böyle güzel şeyleri süslenme de yapmışlar. Bu onların özel bir şey. Yani özel yaratılan kokular. Hem böyle. Çok güzel. Ben de benim zemzeme içeyim bari. Annem verdi. Bir saniye.
İşte arkadaşlar biz içtik. Oh, afiyetle içtik. Ve yürümüzde e, yani önümüzde yürüyelim.
चल इनसे कुछ बात कर लो।
Tamam. Bir bir dükkanın sahibiyle konuşalım. Neler var yani, neler söylüyor, ne kadar e, böyle e, yetiyor buraları ve nasıl bir kazanç oluyor, ne gibi bir kural oluyor. Bunlar şeyler soralım. Hem bizim de biraz sohbetimiz olmak oluyor. Güzel yani. Bu gördüğünüz e, bakırın bir kokusu var.
Hindustani
Yani evini içinde yapmak için oluyor ya, onun gibi bir şeyler. Ve annem yine hikayemi anlatıyor. Biz biraz soralım. Ne gibi şeyler biz e, konuşabiliriz ablamla.
Attar बाजार करने
Ha.
Hello and welcome to our Attar Bazaar stall. Dubai museum है, white and black both है मेरे पास अभी अवेलेबल। इसकी प्राइस क्या है? इसकी प्राइस है eight fifty.
Yani ablamız bize çok güzel bir şey yani detaylı anlattı ve bu mükemmel bir şey. Ee, şimdi bize hediye de verdi sağ olsun. Sizce ben ne sorabilir miydim? Bunu beni yani bir dahaki videoda söyleyin yorumlarda ki ben yani insanlarla konuşurken böyle şeylere sorayım. Çünkü aklımda hiç sorular gelmiyor. Ama sağ olsun bize çok güzel şekilde anlattı, detaylı olarak anlattı. Ağzını sağlık, ellerini sağlık. Hmm, Biz de yani minnettarız. Çok teşekkür ederiz. Thank you so much. <laughs> और uh, मेरे most of मतलब followers Turkish के हैं, तो आप Turkish followers को मेरे कुछ बोल दीजिए।
Hello Turkish people. Turkish लोग कैसे लगते हैं? टर्किश लोग मुझे बहुत पसंद है। आपकी सीरियल्स मैं देखती हूँ स्पेशली।
<laughs> कौन सी सीरियल्स देखते हो आप?
अभी वो बीच में वो आई थी खरा फैरा की, परी फेरिया फेरिया सीरियल फेरिया।
Arkadaşlar ablamız adını Feriha koyduğum e, bir dizinin hayranlığı var. <laughs> Yani her yerde buluyoruz Türkçe sevdası. E, yani güzel. <laughs>
Saba Sayyada करके कर लेना उसमें।
İşte arkadaşlar yavaş yavaş önümüze yürüyelim. <laughs> Biler bilmez hediyeler de aldık. Annem yine durmuş bir yerde. Aa, güzel takılar var. Hindistan'da kıyafetlere çok çok böyle değer var. Yani benim bildiğim kadarıyla bu e, gördüğümüz tezgahlarda, dükkanlarda hep böyle böyle şeyler var. Nereye kadar görürsünüz oraya kadar bunlar var.
Yürümeye devam. Buraya kadar güzel şeyler var. Gördüğünüz gibi böyle süslenme var, şeyler var. Ve arkadaşlar siz bu pazarları nasıl buldunuz? Bunu beni anlatmaya unutmayın. Gerçekten güzel. Şimdi biraz serin oldu. İçeride bayağı bastırıyordu. İşte buradan da var şeyler ama biz e, girmeyelim. Zaten saat çok geç oldu. Ama giriyorum ben bayağı bayağı. Da altın takımlı, yani altın renkli olan var. Ve buradan buraya kadar. Orada da kıyafetler falan var. Gördüğünüz gibi. Yani her yerde <laughs> bence fazlasıyla kıyafetler var. Öyle diyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar hepsi altın renkli takılar. Gerçek değil ama altın renkliler.
ये इसकी क्या price है?
Fiyatları dört yüz rupi gibi.
Four hundred.
dört yüz rupi gibi. Türkçe lirada sekiz yüz kadar olabilir. sekiz yüz T L kadar olabilir. Hem bunların inci detaylara bakabilirsiniz. Sizce böyle şeylere nasıl olur? Gerçi biliyorum siz bunları çok beğeniyorsunuz.
चाहिए bracelet.
O yüzden sormama bile gerek yok.
इसके क्या price है?
Ama göstereyim.
Three fifty.
Hint takılar zaten sevdiğiniz şey. Yüzükler falan. Güzel yani. Tamam.
One fifty.
Annemin taktığı bir de görüyorsunuz. Yani altınlı gibi gözüküyor değil mi? İşte böyle. Hem sizin sevdiğiniz bunlardan var yani. Bu da yukarıda <laughs> nasıl diyeyim? Başının üstünde kullanıyorlar. Hani sizin o Hint dizileri izliyorsunuz.
ये इससे polish निकल जाएगी क्या?
Onun içinde oluyor. Aynı tıpkı onun gibi.
अच्छी रहेगी।
Sizce hangisini çok güzel? Gerçi. Annem bunu aldı. Gerçekten güzel. Tamam. Tamam artık gitmeliyiz. Artık gitmeliyiz bence. Tamam anne. Zaten çok şeyler aldık.
Her yerde biz söylüyoruz. Abla şimdi arkanda takipçilerimi dinledi ve şok oldu. Tamam, yavaş yavaş önümüze gidelim. Bitirelim günümüzü. Böyle dışarıda böyle kurulmuşlar ve saat çok geç. Yaklaşık çok geç ama yani kalabalığı görüyorsunuz. Şeyleri görüyorsunuz. Burada bilmem ne oluyor ama bir şey var. İşte bilemeyiz ne var. Burada. Burada bir tane böyle meyve su gibi bir şey hazırlıyorlar.
ये रहा पानी का।
Hem hem bu gördüğünüz şey hani
इधर का ले पहले, बाद में उधर का लेना। ये चालू हो जाएगा बाद में बंद।
güzel böyle bu yani bu yerde gelmiştik. Çocuklar oynuyorlar. Bildiğiniz şey. Zaten böyle yerlerde oyuncaklar falan çok oluyor. Ee, yavaş yavaş. Babam da var birlikte. Babam nasılsınız? Merhaba.
अस्सलाम वालेकुम।
Aleyküm selam. Arkadaşlar babam videomda ilk kez konuştu. Gitmeyin babam. <laughs> Babam. Arkadaşlar babam videomda ilk kez konuştu. O yani sevinçle yani sizinle beraber paylaşıyorum. Ee, işte merhabalar. Merhaba. Güzel. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeni videolarla görüşmek üzere olacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve sevdiklerinizi birlikte paylaşmayı unutmayın. O zamana kadar hoşça kalın. Bay bay.